Zihinsel olarak güçlü insanların yapmadığı on üç şey. Birinci şey, zihinsel olarak güçlü insanlar mağdur psikolojisine girmez, neden ben diye sızlanmazlar. Zihinsel olarak güçlü insanlar başlarına gelen olumsuzluklar karşısında kendilerini kurban gibi görmezler. Zorlukları hayatın doğal bir parçası olarak kabul eder ve bu neden benim başıma geldi ya da hayat bana haksızlık ediyor gibi düşüncelere kapılmadan çözüm aramaya odaklanırlar. Kendilerine acımak yerine yaşadıkları olaylardan ders çıkarmaya çalışır ve kontrol edebilecekleri şeylere yönelirler. Mağdur rolüne bürünmenin kişiyi pasif, çaresiz ve bağımlı hale getirdiğini bilirler. Bu nedenle duygularını inkar etmeden yaşar, ancak onları yönetmeyi öğrenirler. Kendi sorumluluklarını üstlenir, geçmişe saplanmak yerine bugünü nasıl daha iyi yaşayabileceklerine odaklanırlar. Bu yaklaşım hem kişisel gelişimlerine katkı sağlar hem de duygusal dayanıklılıklarını güçlendirir. Acıma duygusunu üretkenliğe dönüştürmek onların zihinsel gücünün temelidir. İkinci şey, güçlerini başkalarına vermezler. Başkalarının onları kontrol etmesine izin vermez, kendi hayatlarının sorumluluğunu ellerinde tutarlar. Zihinsel olarak güçlü insanlar kendi yaşamlarının direksiyonunda kendilerinin oturması gerektiğini bilirler. Başkalarının onları kızdırmasına, hayal kırıklığına uğratmasına ya da duygularını yönetmesine izin vermezler. Beni sinirlendirdi ya da onun yüzünden böyle hissediyorum gibi ifadelerden kaçınırlar. Çünkü bu tür cümleler kişisel gücü başkasına devretmek anlamına gelir. Kimin ne düşündüğünü, ne dediğini kontrol edemeyeceklerini ama kendi tepkilerini seçebileceklerini çok iyi bilirler. Kurban rolü yerine öz sorumluluk almayı tercih ederler. Başkalarının onlara nasıl davranacağı yerine kendilerinin nasıl bir duruş sergileyeceğine odaklanırlar. Tepkilerini bilinçli bir şekilde seçmek, duygusal gücün göstergesidir. Bu yaklaşım hem içsel özgürlüğü artırır hem de kişiyi manipülasyona karşı dirençli hale getirir. Kısacası zihinsel olarak güçlü insanlar kendi sınırlarını çizer ve duygusal enerjilerini başkalarının kontrolüne teslim etmezler. Üçüncü şey, değişimden korkmazlar. Konfor alanlarının dışına çıkmaktan çekinmez. Değişimi gelişim için bir fırsat olarak görürler. Zihinsel olarak güçlü insanlar, değişimi bir tehdit olarak değil, büyümenin ve gelişmenin doğal bir parçası olarak görürler. Konfor alanında kalmanın geçici bir güven hissi verdiğini, ancak uzun vadede duraklamaya ve gerilemeye yol açabileceğini bilirler. Bu nedenle bilinmeyenle yüzleşmekten, yeni sorumluluklar almaktan ya da farklı yollar denemekten çekinmezler. Değişim her zaman kolay ya da konforlu olmayabilir. Ancak güçlü bireyler zorluklarla birlikte gelen fırsatları fark edebilme yetisine sahiptir. Onlar için değişim, kendini tanımanın, sınırları zorlamanın ve potansiyeli ortaya çıkarmanın bir aracıdır. Belirsizliğe rağmen ilerlemeyi seçer, karşılarına çıkan yeni durumlara esnek ve uyumlu bir şekilde yaklaşırlar. Hayatın sabit değil, sürekli değişen bir süreç olduğunu kabul ederek bu akışa direnmek yerine onunla birlikte hareket ederler. Bu sayede hem duygusal dayanıklılıkları artar hem de yaşam karşısında daha esnek ve üretken bireyler haline gelirler.
Dördüncü şey, kontrol edemeyecekleri şeylere takılıp kalmazlar. Başkalarının davranışları gibi kontrol dışındaki konulara enerji harcamazlar. Zihinsel olarak güçlü insanlar enerjilerini neyin üzerine harcayacaklarını çok iyi seçerler. Kontrol edemedikleri olaylara, insanlara ya da geçmişte yaşanmış durumlara takılı kalmanın sadece zaman kaybı değil, aynı zamanda duygusal tükenmişliğe yol açtığını bilirler. Özellikle başkalarının düşüncelerini, hislerini ya da tepkilerini değiştirmeye çalışmak yerine kendi tutum ve davranışlarına odaklanırlar. Ya böyle olursa gibi senaryolar üretmektense somut çözümler aramayı tercih ederler. Belirsizlik karşısında kaygıya kapılmak yerine mevcut şartlarda yapabileceklerini sorgularlar. Bu da onlara iç huzur, netlik ve duygusal denge kazandırır. Gereksiz endişelerle boğuşmak yerine enerjilerini verimli ve anlamlı bir şekilde kullanarak daha üretken bir yaşam sürerler. Böylece hem zihinsel dayanıklılıklarını korurlar hem de dış koşullardan bağımsız olarak güçlü kalmayı başarırlar. Beşinci şey, herkesi memnun etmeye çalışmazlar. Onaylanma ihtiyacına göre değil, kendi değerlerine göre hareket ederler. Zihinsel olarak güçlü insanlar, herkesin sevgisini ve onayını kazanmanın imkansız olduğunu bilirler. Bu yüzden başkalarının beklentilerine göre yaşamak yerine kendi değerlerine, inançlarına ve hedeflerine uygun kararlar alırlar. Hayır demekten çekinmez, sınır koymayı bilirler. İnsanların onları beğenmemesini bir tehdit olarak değil, bireysel özgürlüklerinin olağan bir sonucu olarak görürler. Çünkü sürekli onay arayışı kişinin kendine yabancılaşmasına ve başkalarının hayatını yaşamaya başlamasına neden olur. Oysa zihinsel olarak güçlü bireyler kim olduklarını bilir ve bu kimliğin arkasında dururlar. Eleştirileri yapıcı şekilde değerlendirir ama sırf birileri üzülmesin diye kendi isteklerinden vazgeçmezler. Bu duruş hem öz saygılarını güçlendirir hem de gerçek ilişkiler kurmalarına imkan tanır. Başkalarını memnun etmeye çalışmak yerine kendileriyle barışık olmayı ve kendi iç seslerine sadık kalmayı tercih ederler. Bu da onları duygusal olarak daha sağlam ve kararlı bireyler haline getirir. Altıncı şey, gereksiz riskler almazlar. Korkusuz olmakla pervasız olmak arasında fark olduğunu bilir. Bilinçli risk alırlar. Zihinsel olarak güçlü insanlar, cesur olmanın düşüncesizce hareket etmek anlamına gelmediğini çok iyi bilirler. Onlar için önemli olan, risk alırken duygulara değil akla ve mantığa dayalı kararlar verebilmektir. Gereksiz, aceleci ve sonuçları düşünülmemiş risklerden uzak dururlar. Karar verirken olasılıkları değerlendirir, avantaj ve dezavantajları tartar, sonuçlarını üstlenmeye hazır olup olmadıklarını sorgularlar. Özellikle geçici duygularla, öfke, korku ya da heyecanla hareket etmek yerine uzun vadeli hedeflerine hizmet eden adımlar atmayı tercih ederler. Pervasızlık kontrolsüz cesarettir. Zihinsel güç ise bilinçli cesareti içerir. Bu nedenle zihinsel olarak güçlü bireyler harekete geçmeden önce bir durup düşünür, bu risk bana ne kazandırır, ne kaybettirir, alternatiflerim neler gibi sorular sorarlar.
Sonuç olarak risk almaktan korkmazlar ama sadece değerli gördükleri hedefler uğruna bilinçli ve stratejik adımlar atarak ilerlerler. Bu da onları hem cesur hem de akıllıca hareket eden kişiler haline getirir. Yedinci şey, geçmişte yaşamazlar. Geçmişte olanlara takılı kalmaz, onlardan ders çıkarıp geleceğe odaklanırlar. Zihinsel olarak güçlü insanlar geçmişin izlerini tamamen silmenin mümkün olmadığını bilirler. Ancak geçmişte yaşamanın bugünü zehirlemesine izin vermezler. Yaşadıkları hataları, kayıpları ya da travmaları sürekli zihinlerinde tekrar etmek yerine bunlardan ne öğrenebileceklerine odaklanırlar. Geçmişte yapılan yanlışlara saplanmak, suçluluk ya da pişmanlık duygularıyla kendini cezalandırmak yerine bu deneyimleri birer öğretmen gibi görürler. Keşke böyle olmasaydı demek yerine bu yaşanan bana ne öğretti sorusunu sorarlar. Bu yaklaşım onları hem duygusal hem de zihinsel olarak ileri taşır. Geçmişte takılı kalmanın kişinin potansiyelini sınırladığını, gelecek planlarını sabote ettiğini bilirler. Bu nedenle odak noktaları geçmişte ne yaşandığı değil, şimdi ne yapılabileceğidir. Duygularını bastırmadan, yaşanmışlıkları inkar etmeden ama onlara bağımlı kalmadan yol almayı seçerler. Kısacası geçmişiyle barışık ama ama geleceğe dönük bir yaşam sürerler ve bu da onların zihinsel gücünün temel taşlarından biridir. Sekizinci şey, aynı hataları tekrar etmezler. Hatalardan ders alır, aynı davranış kalıplarını tekrarlamazlar. Zihinsel olarak güçlü insanlar hata yapmanın insan olmanın doğal bir parçası olduğunu kabul ederler. Ancak bu hatalardan ders çıkarmanın da sorumluluklarının bir parçası olduğunu bilirler. Aynı davranış kalıplarını tekrar etmek, öğrenmemek ve gelişmemek anlamına gelir. Bu nedenle bir hata yaptıklarında savunmaya geçmek ya da suçu başkasına atmak yerine dürüstçe kendilerini değerlendirirler. Bu duruma ben nasıl katkıda bulundum, ne yapabilirdim sorularını sorarlar. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemenin gerçekçi olmadığını bilirler. Deneyimlerini analiz eder, duygusal tepkilerini gözden geçirir ve yeni stratejiler geliştirerek ilerlerler. Onlar için hata bir başarısızlık değil, daha iyiye giden yolun işaretidir. Bu farkındalıkla hareket ettiklerinde hem kişisel sorumluluk duyguları artar hem de karşılaştıkları benzer durumlarda daha bilinçli ve sağlıklı kararlar verirler. Böylece geçmişten öğrenerek gelecekte benzer tuzaklara düşmez, sürekli bir gelişim ve olgunlaşma süreci içinde yaşarlar. Dokuzuncu şey, başkalarının başarısından rahatsız olmazlar. Kıskançlığa kapılmaz, başkalarının başarılarından ilham alırlar. Zihinsel olarak güçlü insanlar, başkalarının başarılarını tehdit olarak görmezler. Birinin yükselmesi onların değerini azaltmaz çünkü kendilerini başkalarıyla kıyaslamadan kendi yolculuklarına odaklanırlar. Kıskançlık gibi yıpratıcı duygulara kapılmak yerine başarılı insanlardan ilham almayı seçerler. Onların nasıl bir çaba gösterdiğini merak eder, öğrenmeye açık bir bakış açısıyla yaklaşırlar.
O yaptıysa ben de yapabilirim düşüncesi içlerindeki potansiyeli harekete geçirir. Başkasının başarısına içerlemek yerine alkışlamayı ve takdir etmeyi bilirler. Bu tutum hem pozitif ilişkiler kurmalarını sağlar hem de kendi hedeflerine odaklanmalarını kolaylaştırır. Zihinsel dayanıklılık dış başarılarla değil, kişinin kendi içindeki ilerlemeyle ölçülür. Dolayısıyla güçlü bireyler başkalarının zaferini bir rekabet olarak değil, ortak bir ilham kaynağı olarak görür. Bu sayede olumsuz duygulara esir olmak yerine gelişimlerini destekleyen bir zihniyet geliştirirler. Onuncu şey, ilk seferde başarılı olmaları gerektiğine inanmazlar. Hemen sonuç alamadıklarında pes etmezler. Çaba, tekrar ve sabırla ilerlerler. Zihinsel olarak güçlü insanlar, başarıya giden yolun çoğu zaman deneme yanılmayla dolu olduğunu kabul ederler. İlk denemede hedeflerine ulaşamadıklarında bunu bir başarısızlık olarak görmez. Aksine sürecin doğal bir parçası olarak değerlendirirler. Olmadıysa öğrenilecek bir şey var anlayışıyla hareket ederler. Hemen sonuç alamamak onları caydırmaz. Çünkü bilirler ki gerçek başarı sürekli çaba, sabır ve kararlılık gerektirir. Zorluklar karşısında yılmak yerine strateji değiştirerek yeniden denerler. Bu azim onları sıradanlıktan çıkarır ve ilerlemeye taşır. Kısa vadeli sonuçlara değil, uzun vadeli gelişime odaklanırlar. Sabırsızlığın ve mükemmeliyetçiliğin onları felç etmesine izin vermez, sürecin her aşamasında bir şeyler öğrenmeye açık kalırlar. Başarıyı bir varış noktası değil, bir yolculuk olarak görürler. Bu bakış açısı zihinsel dayanıklılıklarının ve içsel güvenirliklerinin temel taşlarından biridir. Her düşüş onların bir sonraki adımı daha sağlam atmasını sağlar. On birinci şey, yalnız kalmaktan korkmazlar. Kendi başlarına kalmaktan rahatsız olmaz, yalnızlığı düşünme ve yenilenme fırsatı olarak görürler. Zihinsel olarak güçlü insanlar, yalnız kalmayı bir eksiklik değil, bir ihtiyaç olarak görürler. Sürekli dış uyaranlara, kalabalıklara ya da sosyal onaya ihtiyaç duymadan da kendileriyle zaman geçirebilirler. Yalnızlık onlar için boşluk değil, içsel bir sessizlik alanıdır. Düşünmek, hislerini anlamak ve zihinsel olarak toparlanmak için değerli bir fırsattır. Kendi iç seslerini duymaktan kaçmaz, aksine o sesi güçlendirmeyi önemserler. Zihinsel dayanıklılık, başkalarının varlığına bağımlı olmadan da huzurlu kalabilmeyi gerektirir. Bu kişiler yalnızken bile kendilerini tam ve yeterli hissederler. Sosyal ilişkiler kurmaktan kaçınmazlar ama yalnızlığı da bir tehdit gibi görmezler. Sessizliğin içinde yeniden enerji toplar, hedeflerini gözden geçirir, kendileriyle bağ kurarlar. Bu sayede dış dünyadaki karmaşa onları kolay kolay sarsamaz. Yalnız kalmayı öğrenen kişi aslında kendine yetmeyi öğrenmiş olur ve bu da gerçek gücün en sessiz ama en sağlam biçimidir.
On ikinci şey, dünyanın kendilerine bir şey borçlu olduğunu düşünmezler. Hiçbir şeyin garanti olmadığını bilir, çalışarak elde etmeye odaklanırlar. Zihinsel olarak güçlü insanlar, hayatın kimseye adil olma sözü vermediğini bilir. Onlar, ben elimden geleni yapıyorum, o halde her şey yolunda gitmeli gibi beklentilere kapılmadan emek harcamayı ve çaba göstermeyi bir zorunluluk değil, bir sorumluluk olarak görürler. Dünyanın ya da başkalarının onlara mutluluk, başarı ya da kolay bir yaşam sunmasını beklemezler. Bunun yerine istediklerini elde etmek için disiplinli bir şekilde çalışır, engelleri aşmaya istekli olurlar. Şikayet etmektense çözüm ararlar. Bu kişiler hak ettiklerini düşündükleri şeyler için bile mücadele etmeleri gerektiğinin farkındadır. Hayata borçlu gibi değil, sorumlu bir bakışla yaklaşırlar. Bu da onları daha az kırılgan, daha az bağımlı ve çok daha üretken bireyler haline getirir. Sahip oldukları şeylere şükranla yaklaşır, elde etmek istediklerine ise sabır ve emekle yürürler. Kısacası beklenti yerine gayreti, hak aramak yerine katkı sunmayı seçerler ve bu da onların zihinsel gücünün en sağlam temellerinden biridir. On üçüncü şey, hemen sonuç beklemezler, sabırlıdırlar, zamanla büyük değişimlerin gerçekleşeceğine inanırlar. Zihinsel olarak güçlü insanlar, gerçek ve kalıcı değişimin zaman aldığını bilirler. Hedeflerine ulaşmak için sabırla çalışır, sürecin iniş çıkışlarına hazırlıklı olurlar. Onlar için başarı anlık bir sonuç değil, sürekli çabanın, istikrarın ve kararlılığın ürünüdür. Hemen sonuç alamadıklarında hayal kırıklığına kapılmak yerine küçük ilerlemeleri takdir eder ve bu ilerlemeleri motivasyon kaynağı da olarak görürler. Çünkü bilirler ki büyük dönüşümler sabırla işlenen küçük adımlardan doğar. Anlık hazlar peşinde koşmak yerine uzun vadeli faydaları ön planda tutarlar. Bu yaklaşım onları hem daha disiplinli hem de daha dirençli kılar. Zorluklar karşısında hemen pes etmek yerine sürece güvenmeyi ve zamanla meyve verecek çabaların arkasında durmayı tercih ederler. Hemen sonuç aramak yerine doğru yolda olduklarına inandıkları sürece devam ederler. Bu da onların zihinsel gücünü ve kararlılığını besleyen en önemli özelliklerden biridir.